Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, patiğimizin artık birleştirme kısmına geldik arkadaşlar. Ben bir patiğimi yaptım. Şöyle tabanladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu benim hazır süsüm. Hazır süsümü ben Selma Erdoğan sayfasından aldım. Ee, şöyle patiğimin bir de süssüz halini göstereyim size. Bugün de beraber tabanlayacağız inşallah. Şöyle koyalım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, şu tabanlığımı da göstereyim size ben. Buğra tabanlıktan alıyorum. Bu patiğim otuz sekiz otuz dokuz uyumlu bir patikti. O yüzden bu tabanı seçtik. Ee, benim tabanım şöyle koyayım. Benim tabanım e, altı deri, içi de eva arkadaşlar. Biraz gelirken ezilmiş ama e, şöyle iki katmanlı bir de e, taban. Arkadaşlar şimdi patiğimi tabanlarken şöyle bir yol izliyorum ben. Normalde makosen olan modellerde e, hem şu alttaki tabanlığı son sırasındaki sayıları, e, şeyleri, ilmekleri sayıyorum. Hem de buradaki delikleri sayıp ona göre bir bölüştürme yapıyorum. Ama e, ben e, bu tarz patiklerde genellikle yaptığım e, bir sayı, daha doğrusu bir yöntem var. Yani kendimce öyle elim alıştığı bir şey, bir düzen, öyle diyeyim size. Evet, başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle arkadaşlar, biz bu deliklere sık iğne şeklinde yapacağız arkadaşlar. Şöyle e, derinin şey tabanın eva kısmı bana bakacak, deri kısmı diğer tarafta kalacak arkadaşlar. Şu tepe noktasından başlıyoruz. Buraya şöyle arkadaşlar, şöyle ipimi alıyorum. Bakın şöyle batıyorum. İpimi buradan alıyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Şu dışta kalan ipimi şöyle içeri alıyorum ki o içeride kalsın. Dışta olmasın. Şöyle buraya arkadaşlar üç tane toplamda şimdilik üç tane sık iğnemi böyle yapıyorum. Daha sonra en sonda gelip burada birleştirince dört tane olacak. Şöyle arkadaşlar, bunun yan tarafından bir, iki, üç, dört tane üçlü gideceğim. dört tane üçlü sık iğne gideceğim. Ee, bunun sebebi de arkadaşlar, hani bunlar, e, bu topuk ve ayak e, baş kısmı kavisli olduğu için buralarda böyle az sık iğne yapmıyoruz ki kasmasın. iki, üç. Bir tane daha yapacağım.
Evet, şöyle burada dört olacak arkadaşlar. Onun hemen yanından bir, iki, üç, dört tane üçlü sık iğne yaptık. Şimdi bundan sonra arkadaşlar şöyle şuraya bir, iki, üç, şöyle göstereyim pardon. Şu tepe kısmının bir, iki, üç, dördüncü deliğine gelene kadar şu şekilde ilerleyeceğiz. iki üçlü, bir ikili, iki üçlü, bir ikili, iki üçlü, bir ikili. Evet, iki üçlü, bir ikili şeklinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu üçlüden sonra iki tane yine üçlü yapıyoruz. Yani üç tane bir deliğe yapıyoruz. Bundan iki tane yapıyoruz. İki tane üçlümüz oldu. Şimdi bir tane ikilimiz. Bir ikili. Bir ikili. Evet. Yine iki üçlü, üç tane, bir tane daha bundan yapıyoruz. Bir tane ikili yapıyoruz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Rahat da görünüyordur inşallah. Şöyle ikilimizi yaptık. Şimdi yine iki tane üçlümüzü yapacağız. Bir, iki, üç. Evet. Bir tane ikilimizi yapacağız arkadaşlar bu deliğe. Yani şöyle anlatayım tekrardan, hani karışıklık olmasın. Şöyle tepe kısmından başladık. Burası dört olacak. bir, iki, üç, dört tane üç. Hiç e, arada ikili yok. Üçlü olacak şekilde dört tane. Daha sonra arkadaşlar şurada e, şurada tepe kısmından bir, iki, üç, dört şuraya gelene kadar buralarda e, buradan bu şu arada, yani şu arada arkadaşlar iki üçlü bir ikili, iki üçlü bir ikili. Bakın şöyle iki üçlü bir ikili, iki üçlü bir ikili olacak şekilde şu tepe noktasının dördüncü yanından dördüncü deliğe gelene kadar bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra yine burada da üçlü ve bir tane dörtlü olmak üzere devam edeceğiz. Ben oraya kadar ilerleyeyim, daha sonra beraber yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle e, tepe noktasından şöyle tepe noktasından bir, iki, üç, dört tane deliğimizin gelene kadar iki üçlü iki, bir ikili olarak ilerledik. iki üçlü bir ikili, iki üçlü bir ikili şeklinde ilerledik. Şimdi şu tepe noktasına kadar da arkadaşlar o dört tane e, deliğimize de üçerli batacağız. Arada ikili olmayacak.
Kanalıma abone olup e, beğen, beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni açtığım bir kanal. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. E, bazı acemiliklerim var. Onları da hoş görün. Yavaş yavaş inşallah güzel bir kanal oluşturacağız hep beraber. Şöyle son deliğimize de üçlü batırdıktan sonra tepe noktasına arkadaşlar, her iki tepe noktasında da e, dörder tane oluyor. Bu öndeki tepe noktası, bir de arkadaki tepe noktasına dörderli batacağız. Yine şu tepe noktasının bir, iki, üç, dördüncüye kadar üçlü geleceğiz. Diğer topuk kısmına kadar yine diğer mantıkla ilerleyeceğiz. Neydi? üç, iki üçlü, bir ikili. iki üçlü, bir ikili. iki, üç. Şimdi arkadaşlar şöyle iki tanesini daha üçlü dolduracağım. Daha sonra bir tane ikili, bakın şurada zaten karşı karşıya da geliyor. İkili bir tane, iki üçlü, bir ikili, iki üçlü, bir ikili şeklinde ilerleyip gelelim arkadaşlar. Şu topuk kısmına kadar biraz ilerleyelim. Daha sonra yine devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu tepe noktamızın bir, iki, üç, dördüncü deliğin oraya geldik. Buralara da yine baştaki olduğu gibi üçlü batıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç. Dediğim gibi buralar kavisli olduğu için patiğiniz kasmasın diye, daha düzgün yerleşsin diye buraları arada ikili yapmıyoruz. Makosen olan patiklerde ise arkadaşlar dediğim gibi ben e, sayarak ona göre bölüştürüyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda onlardan da yapınca o şekilde de gösteririm. Evet, şuraya üç tane yapmıştık arkadaşlar. Son bir tanemizi de yapıyoruz ve şöyle bitiriyoruz. Şu başladığımız yere de şöyle bir kaydırma yaparak birleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, tabanlamamız bu şekilde bitti arkadaşlar. Taban tığlamamız. Şimdi e, patiğimizi şöyle alalım arkadaşlar. Şurada e, patiğin tepe noktasını ben buluyorum. Şöyle tepe noktasını buluyorum arkadaşlar. Burada tabanımla şu içindeki ipi e, patiğin iç tarafında bırakıyoruz. Şurada tepe noktası burada arkadaşlar. Şuradan bakın şöyle çevireyim.
Buranın tepe noktası burası. Patiğin tepe noktası, tabanın tepe noktası burası. Bu arada arkadaşlar şu ikisini birleştiriyoruz. Şunu da belirteyim. Biz taban yaparken iç dallarından e, sık iğnelerimize başlamıştık. Şu kalan dış dallarıyla, bakın şurada kalan dış dallarıyla da taban birleştireceğiz arkadaşlar. Şurada sık iğne e, tabandaki ilmeğimizi alıyoruz, tamamen normal bir şekilde alıyoruz. Buradaki de dışta, dışta kalan dalımızı alıp normal sık iğne şeklinde birleştiriyoruz. Şöyle ilmeğimizi aldık. Şuradaki dış dalımızı alıyoruz ve birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar her bir ilmeği tabandaki, tabanlıktaki her bir ilmekle örgü tabandaki her bir ilmeğin atlamadan birebir karşılıklı yapmaya dikkat edin arkadaşlar. Ee, bu biraz yeni başlayan arkadaşlar olursa hani bu biraz el alışkanlığına da bağlı. Zamanla eliniz oturuyor. Ben ilk birkaç dört beş yıl önce başlamıştım. O zamanlar bazen patiğim çok kasıyordu. Bazen çok gevşek kalıyordu. Bu sayıları tam ayarlayamıyordum ama zamanla hem daha tecrübe sahibi oluyorsunuz hem de eliniz alışıyor. O ayarda sizin de kendinize göre bir sayı düzeniniz oluyor. Yapma düzeniniz oluyor arkadaşlar. Bu şekilde şöyle bakın, şu ilmeğimi alıyorum. Şu da dış dalım. Şöyle alıp şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şimdi e, bu taban tığla birleştirmemiz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Şöyle şuraya şöyle hepsini hiçbir işlem yapmadan arkadaşlar şu tepe noktasına gelince hep e, isterseniz şuraya kadar yapalım. Hani buraları da en azından nasıl yapıldığını göstermek için şöyle ön kısma kadar biraz ilerleyelim, tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi patiğimin ön kısmındayım. Yani burada bir farklılık yok aslında. Sadece beraber hani bir görün diye. Şöyle yine buradan devam edeyim dedim. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Her yani iki taraftaki alttaki üstteki ilmekleri aynı e, hizada almaya dikkat edin. Bir de şöyle bir şey var. E, bazen dike, dikebilirsiniz de arkadaşlar. Şöyle mesela tabanınızı, e, patenizi böyle güzel e, düzgün bir şekilde modeline göre tabanın üstüne şöyle yerleştirip şöyle yerleştirip hani şöyle büyük büyük e, dikmeler yaparak e, bu şekilde sabitledikten sonra da e, tabanlayabilirsiniz. O şekilde de sizin için kolaylık olabilir. Hani kaymasını falan engeller. Artık bizim elimiz alıştığı için daha rahat bu şekilde yapabiliyoruz.
Sizin hani kolaylık olsun diye öyle de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle şöyle ön kısmında şu şekilde arkadaşlar. Bir de mesela şimdi buradan düzeleceği zaman düzeleceği için bu ön taraftaki fazlalık gibi görünüyor ama yaptıkça zaten o kendini toparlıyor. Şöyle elinizde düzenlersiniz. İlmekler her biri karşılıklı olacak şekilde sık iğnelerimizi bitirelim. Şu bitiş noktasında görüşelim inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle patimizin sonuna geldik. Şu son ilmeğimizi de şöyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra şu başlangıç yerimizde bir kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Ben sağlam olsun diye şöyle birkaç kaydırma ilerliyorum arkadaşlar ki sağlam olsun diye. Şöyle bir zincirimizi çekelim. Makasımı şu an bulamıyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şöyle ilmeğimizi kestik. Şöyle ee, şu ipimizi de arkadaşlar şöyle ben tığımla şuradaki tabandaki ilmeklerin arasına şöyle bir giriyorum. Daha sonra şu ipimi de şöyle alıp bunların içinden geçiriyorum. Biraz zor oluyor ama daha sağlam oluyor, en azından çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi burayı sonra keseyim inşallah. Şimdi şöyle arkadaşlar, patiğimiz bitti. Bakın şöyle düzgün bir şekilde oldu, gayet muntazam. Şöyle düzeltelim elimizle. Evet. Evet arkadaşlar, patiğimiz bitti. Bu şekilde olacak. Buna ben gelin patiği de diyorum. Ee, çeyizlik için çok güzel bir patik. Süsümüz de ayrı güzel zaten. Ben süsü nereden aldığımı e, ve tabanlığımı açıklama kısmına eklerim arkadaşlar. Siz de inşallah faydalanırsınız. E, diğer tabanlıklar şöyle söyleyeyim ben size. E, piyasadaki bana göre en uygun tabanlıklardan ve güzel kaliteli tabanlıklar yani. Şöyle e, sert bir yapısı da var. Patiğinizin daha kalıp gibi durmasını sağlıyor arkadaşlar. Ben çok memnunum. Yani başladığımdan beridir bunları kullanıyorum. Arada Rasim Uyar'ı da e, kullanıyorum ama bunlara daha çok kullanıyorum bunları. Bu şekilde arkadaşlar. İkinci patiğimiz de bitti. E, beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmezseniz, kanalıma abone olsanız e, çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.